Görüşmek böyle 3 tane video gelecek ilk önce bugün arkadaşlar. Bir tanesi geldi zaten. 0 yenilikleri. Bir survival gelecek. Bir tanesini de görürsünüz arkadaşlar. Yeni serim değil. İlk <laughs> konuşamadım. Survival sezon 2 bölüm 1'de beraberiz sizinle beraber arkadaşlar. Nasıl desem, Survival Games gelmeyecek arkadaşlar. Tabii ki de hiçbir zaman gelmeyecek anlamında değil. Nasıl desem, evet, arkadaşlar 0.13'te olduğu için her şey, bütün şeyler belki bari şeyde olsaydı 0.14'te Survival Games'inde oynardım ama onunki de çok kötü tabii ki de. Yani adamlar çok kolay ok atar, olta kullanıyor, çakmak taşı kullanıyor. Yani aynı MCSG gibi arkadaşlar. Yani hack bile var arkadaşlar yani onda. Ben sadece normal Lifeboat'ta bana hack açanlara karşı hack açarım. Ya da böyle bazen zevkine böyle arkadaşlarımla oynarken açarım. Bak ben hack'im derim. O da sadece öyle. Yoksa yani video dışında da açmıyor değilim hack. Şöyle bir evimize başlayacağız arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter. Orada taş var. Bu tarafta var mı? Var. Tamam, buradan bir hemen kazalım arkadaşlar. Şuraya gideceğim yaptım. Direkt taş kazıp başlayalım arkadaşlar. Burada çok güzel modlu survival'da gelecek yakında. Bunun betasından çıksın Block Launcher. Bir de 0.14 için güzel modlar gelsin. Şu son zamanlarda güzel modlar geldi. Dragon işte şeyi nasıl desem. Dragon nasıl neyi desem arkadaşlar. Nasıl desem ya da. Konuşamıyorum ya niyeyse bu videoda. Değişik oldu. İşte Dragon yumurtası falan filan geldi. Onlara binebiliyorduk arkadaşlar. Sonradan Amazing Lucky Block. Onun gibi araba modu falan filan geldi. Araba modu vardı tabi ama daha güzeline geldi. Yani keşke bir bilgisayarım olsa da Crazy Craft'a başlarım. Game of Mods'a başlarım bir de. Bir de normal modlu Survival, Survival Games, Skywars, yani genelde olan şeylerle başlarım. Direkt Survival'a başlamam bence. Survival Games'te de alabilirsem tabi adamları. Çünkü en az yani benim bir 3 ay o bilgisayardaki Minecraft'a alışmam gerek.
<coughs> Bu ilgimi falan geliştirmem gerek. Bilgisayarımın iyi olması gerek. Yani bunların hepsini beklemeniz gerekecek yani. Bugünkü konumuz yok arkadaşlar. Bugün konu bahsetmeyeceğim. Sadece bilgisayarımı alınca ne yaparım? Ne oynarım arkadaşlar? Belki LOL ve Minecraft oynarım arkadaşlar. GTA 5'e falan hiç girmem. Sadece Minecraft kanalı da yapabilirim. Ama bazen böyle mobilden çektiğim videoları da atabilirim tabi. Bu kanalda devam edebilirim arkadaşlar. Bugün normalde ben 220 abonelik bir tane kanal alacaktım. Yani kendim kursam böyle o kadar olmaz. Bir dakika açayım. Alo kanka, videodayım. Survival videosu sezon 2, ne haber? Onun sesi gelmiyor olabilir. Kanka. Hop, pardon arkadaşlar. Çok pardon arkadaşlar. Kanka. Videodayım kanka, Survival videosunda, ne haber? Evet, şu an Arda neye uğradığını şaşırdı. <laughs> Evet, bugün konumuz Arda'nın şaşırması. Evet Arda, ne düşünüyorsun? Videoya girdin. İlk önce seni tebrik ederiz. Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Güzel bir arkadaşımız geldi videomuza ama ben hemen ağaçla başlayayım. Tekrardan devam edeyim daha doğrusu. Arkadaşlar bilgisayarım olunca zaten Minecraft ve LoL'e başlarım arkadaşlar. LoL'de çok atmam kanalıma. Minecraft kanalı yaparım yine. Oğlum ne gülüyorum var mı? Neyse ben Mob Survival'a başlarım. Sonra Crazy Craft ve Game of Mods'a başlamayı düşünüyorum. Allah seni. Kanka. Kanka mikrofonunu sustur yoksa seni döveceğim. Neyse arkadaşlar, biz videomuza devam edelim. Ama olmaz ki böyle. Göstereceğim ben ona videoyu. Rezil edeceğim onu. Görecek o. Neyse arkadaşlar, Game of Mods'a falan filan başlayacağım dediğim gibi. Benim başlamamamız gerek.
Hemen onları da keseriz, yatağımızda yaparız. İlk bölüm için iyiydi aslında. Açarsam bir tane survival ama sadece Timber modunu açarım arkadaşlar. Bu kadar. Yani bundan başka bir şey açmam. Ama o da modda sayılmaz yani. Neymiş lan hem de. Neyse. Orada çağrıyı kapattı galiba. İyi olur bu. Çünkü ha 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 diye bağırıyor ama ona sinir oldum. Ayrıca buna. Söyleyeyim yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 10. Ay Allah benim belamı verme. Takımın şöyle 2 öyle abicim. 3, 4, 8, 16. Bir dakika. Kanka şu an videodayım. Minecraft Survival videosundayım da o yüzden mikrofonu kapattım şimdi. Allah çok açmayalım da sesi. Neyse galiba çağrıyı kapattı. İyi ki kapattı. Ben çünkü bu çocuk yüzünden sinir krizi geçirmiştim bir ara. Lan oğlum survival videosundayım diyorum. Beni sinir mi etmeye çalışıyorsun oğlum? Beyin özürlü ya. Gel lan buraya. Tipsiz koyun. Oğlum gelsene gerizekalı beyinsiz. Koyuna bak. Anasını satayım bak, fake atma senin ona. Kılıç yaparım. Bak Mehmet'in terbiyesiz. Ben varım lan burada. Ben varım lan burada. Ben varım lan. Anasını satayım. Oyunda bir şey oluyor ya. Böyle bir şey var. Arkadaşlar bu arada siz olmak bir şey varmış. Map açılmış arkadaşlar. Benim çok büyük hatam arkadaşlar o. Açılmıyor dedik. Açılmış. Açılıyormuş. Diyelim 1 2. Bir tane kanaldan gördüm.
İsmini vermeyeceğim. Sonra spoiler olur. Ay spoiler diyorum. Reklam gibi olur. Diyorum ve tak tak tak. Tamam arkadaşlar, artık yavaş yavaş bir tane arkadaşım bana intro tavsiye etti arkadaşlar. Onu da o programı da bilgisayardan yapacağım kendi. 3, 4, 5 hiç olmadı misafirim. Ay misafirim diyorum Allah'ım bana. Bana bugün konuşmak nasip olmadı ya. Şuraya koy ya. İlk bölümden şaka mı kadar ama. Şaka mı kadar yani güzel oldu. Allah'ım hemen şuraya abicim ya. Ya kaçıncı blokta kaldım ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İyi arkadaşlar, ilk gecemizde de uyuyabileceğiz. Bu çok iyi. Oyuna böyle kasmalar oluyor. Sonuçta çok şey yüklendi. Artık Minecraft süper oldu yani ama şey falan gelseydi, nasıl desem, piston gelseydi, şu redstone repeater'lar doğru düzgün çalışsaydı iyi, daha iyi olurdu. Çünkü redstone sistemi yapacağım. Bu serimde çok güzel bir ana işte çok güzel bir redstone sistemim var aklımda. Onu her kanaldan gördüm. Her Skyblock serisinde gördüğüm için. Yani benim için yapmak kolay ama redstone repeater'lara ihtiyacımız var. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 1. Şuraya tak koyalım. Şunu sil. Bunu buradan getir böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yanlış saymışım demek. Neyse bir şey olmaz. Direkt şöyle. Direkt ilk bölümden yani şuralarını falan tamamladık arkadaşlar. Mecburen toprak koydum abicim. Aa, burayı tamamlamak modumuz kalmış. Hemen kazalım.
Aslında daha önemlisi hemen yapalım. Ben video durdurayım, uzun sürmek için. Yani arkadaşlar hemen videoyu durdurmuştum, yatmıştım orada. Ve birazcık kendimi hasta hissediyorum arkadaşlar. Bilmiyorum nedenini ama yani videoyu o arada ben kapattım. Sonradan neyse kapatacaktım diyeyim. Daha doğrusu yani kendimi çok kötü hissetmeye başladım. Burada uyudum ya. Şu yatakta yani Minecraft'ta. Ondan sonra kendimi bir an böyle kötü hissetmeye başladım. Ondan sonra işte ayvayı yedik, kesin hasta oldum dedim. Kesin bir şey olacak. Video yarımda kalacak ve bir daha aynı videoyu çekmeye başlayacağım dedim. Ya da birleştireceğim başka bir videoyla dedim. Ki iki geçti arkadaşlar. Böyle bir an böyle bir 5-10 dakika böyle kendimi kötü hissettim. Bu arada bir de nasıl desem misafir var. Yani yan odadayım, hemen yan odalarındayım. Çünkü adam burada. Bu arada bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar ben 10 yaşında diyecektim ya. 6 yaşındayken annemi kaybettim arkadaşlar. Böyle yani kötü bir durum tabii ki de. Bunu grupta da paylaştım böyle Skyblock'ta. Ay Skyblock diyorum. Skype'de. Skyblock nereden çıktı ya? İşte yani bunu da söyleyeyim size, yani açık açık paylaşabilirim. Sizle eminim, size güveniyorum. 12 tane mi ne ağacım falan kalacak galiba muhtemelen, ya da 10. Aynen 10 tane ağacım kaldı, tamam. Direkt arkadaşlar ikinci, üçüncü bölüm için arkadaşlar direkt şöyle bir yeri kazmam gerek benim. Kesinlikle şöyle bir 10 tane daha 2 2 4 6 8 10 abicim, tamam. 10 tane de bizim şurayı kapatsak yeter sadece. Ne yapacağım arkadaşlar anlamışsınızdır. Toprakları kazdığımdan direkt farm'a gireceğim arkadaşlar. Çok güzel bir fikir geldi o arada. Buraya yaparım ama şu sentleri bir kazmam gerek abicim benim. Ve buranın altını bayağı bir düzlemem gerek. Şöyle bir. Neyse arkadaşlar sonra gelelim. En baştaki olmuş. Görüşmek üzere. Like etmeyi, paylaşmayı unutmayın ve hoşçakalın. Bye bye.